Kara koyunda meler gelir, kurban da taşı da deler gelir. Ben de yarimden ayrıldım, oy gör başıma da neler gelir. Yarimden ayrılan güzel, oy gör başına da neler gelir. Ah.
İçerideki kuzuları bırakma.
Kurban olam da beline ben, beni buradan eyleme. Ay. Gidersen geri gelmezsin kız, beni burada da deli eyleme. Oy, oy. Ah yaylacılarda göçtüm ona, kurban çadırlardan açtım ona. Ay. Yaylacılarda göçtüm ona, çadır elinden açtım ona. Ay. Ah hele söyle şu geline, benden de vazgeçtim ona. Ah hele söyle de şu güzele, oy benden de vazgeçtim ona.
Bulurlar, bulmaya bulurlar. Tavuklar ayrılacaktı, öbür kısır koyunlar ayrılacaktı.
Kuzular buradaydı. Koyunlar da otlamada geldiler. Geldiler. Vallahi Rabbim onlara öyle akıl vermiş ki meleyerek, koklayarak herkes annesini buluyor. Rahatlıkla şimdi herkes annesini buldu. Bir yanda annesiyle özlem gideriyorlar. Bir yanda da anneleri onları emziriyorlar. Herkes şaşırmadan annesini buluyor. Rabbim onlara öyle bir akıl vermiş, öyle bir güzellik vermiş ki kimisi meleyerek, kimisi de koklayarak annesini buluyorlar, değil mi Ahmet abi?
Evet, evet.
Şimdi bulmayan olamaz, değil mi?
Mümkün değil.
Herkes ara
Herkes annesini bulacak.
bulacak.
Hiç, hiçbir anne diğer bir kuzuyu almaz. Ki kendi kuzusunu bulana kadar. Bulur, ondan sonra çeker kenara. Bak görüyorsunuz. Çekildiler kenara. Herkes kendi kuzusunu.
Alıp götürüyor oraya, değil mi? Kenara.
Herkes kendi kuzusunu alır kenara çıkar.
Koklayarak alıp götürüyor oraya.
Koklar. Koklar. Kendi kuzusu derse bırakır, kendi kuzusunu bulur. Evet.
Ne kadar güzel.
Evet.
Evet. Şimdi Oğuz, bu kara koyun. Kara koyun gel hele, kara koyun.
Bunu bulamadım.
Kara koyun bulamadı mı?
Kuzuyu bulamadım.
O bulamadı. Hiç başkasının altına almıyor.
Arıyor şimdi o, değil mi?
Almaz.
Bu kadar koyunun içinde bir tane kara koyun var.
Buldum buldum.
Kara koyun da yavrusunu çok aradı ama en sonu buldu. Kokluya kokluya yavrusunu buldu. O da şimdi emziriyor yavrusunu. Evet. Ahmet abi.
Efendim abi.
Gel gel gel. Vallahi bu kadar sürünün içinde bir tane kara koyun var.
Evet.
Kara koyun da meledi meledi, en sonunda yavrusunu buldu. Buldu, şimdi o da emziriyor.
Evet.
Ne kadar güzel.
Bak görüyor musun bak. Sabahtan beri geziyor.
Evet. Gezdi.
Hiçbir kuzuyu altına almadı.
Almadı.
Almadı bak. Şimdi kendi kuzusu geldi, aldı altına.
Aldı, hem kokluyor hem de emziriyor onu şimdi.
Hı hı.
Evet.
Bak başka bir kuzu giriyor, almıyor, hemen bırakıyor.
Hemen bırakıyor. Az önce köpek geldi buraya da.
Evet.
Kaç tane köpek var?
Köpek üç tane.
Üç tane.
Üç tane.
Onlar çobanla beraber gidiyorlar mı?
Çobanla davara giderler. Koyunları giderler. Koyunların yanında hiç ayrılmazlar.
Kangal cinsi.
Kangal, saf kangal. Bu sene başımda bir olay geçti bu kışın.
Nasıl bir olay?
Bu davarı suya indirir çoban. Suda çekip davarı bu tarafa gelirken çoban davarın önüne düşüyor, arkayı görmüyor. Kurt arkadan geliyor. üç kilometre davarı takip ediyor.
Kurt.
Kurt. Ve burada sulamada sonra kurt arkada sürüyü bölüyor. kırk elli tane tahminen. Biz elli saydık. elli tanesini bölüyor. Buradan yukarıya şu kayalığa aşırıyor. Hiçbirimizin haberi yok. Ne çobanın ne de bizim haberimiz yok. O gün bir koyun kuzlamıştı. Koyunlara bakmaya geldik, kuzuya bakmaya geldik, geldik. İçeri girdim. Çobana dedim ki sürü bugün az. Dedi yok bugün ben yaydım dedi. Sürüyü tam getirdim. Dedim kardeş sürü az dedim. Ve dışarı çıktık geldik. Bir baktım sürü burada.
kırk elli tanesi ayrılmış burada.
Dışarı.
Köpek, o kangal dediğim köpek gidiyor orada o kayalıkların içinde kurdun elinde alıyor, sürüyü alıp buraya geliyor. Bizim hiç haberimiz yok. Yani o köpek orada olmasa o hayvan burada nasıl bir gidiyor? Yıldırım gibi gidiyor oraya. Sürüyü elinde alıyor kurtların, iki tane kurt.
Fark ediyor.
Fark ediyor. Alıyor getiriyor, burada içeri koyuyoruz. Sonra tekrar çocuk sayıyor, yanlış sayıyor. elli tane daha eksik görüyoruz. O gün sabaha kadar bir tipi var, bir savruntu, bir soğuk, dondan donuyoruz böyle. Köyde arkadaşlar geldi, akrabalar geldi, çıktık dağdayız. Devrisi gün yine otuz kırk kişi geldiler. Dağları sardık her tarafı. Arıyoruz, koyunları bulamıyoruz. Fakat koyunlar gelmiş içeri girmişler. Tekrar saydık, koyunlarımız tamam. Köpek bulup getiriyor, içeriye koyuyoruz.
Onları buldu getirdi.
Evet.
O kadar bu kangal köpeklere o kadar sadık ki.
Çok sadık. Şimdi bir koyun bayırda kuzlasın.
O
O koyunla o kuzunun başında bekler. Sen git, sürüyü al git. Gitmez, o onun başını bekler. O kadar sadık bir hayvan.
sahibi gelip onu götür. Sahibi gelip onu götürene kadar orada bekler.
Tabii. Koyunla kuzuyu gider alırsın, ondan sonra o köpek döner tekrar sürüye gider. Sen eve getiremezsin. O sürüyü bırakıp gelmez yani. Mümkün değil.
Bu kadar sadık hayvan.
Evet, evet. Bu kadar sadık bir hayvan.
Evet, hayvan deyip geçmeyelim. Onlar gerçekten o kadar akıllı hayvanlar ki.
Evet.
O kadar akıllı ki bak işte orada onu bekliyor yani.
Hı hı.
Orada onu bekliyor sahibi gelene kadar.
Cenab-ı Allah onu da öyle yaratmış yani. O hayvanlara yani bağlı yani. Onları koruyor.
Evet, Ilıca'nın yaylalarındayız. Vallahi akşam oldu. Davar geldi. Kuzular tek tek annesini buldular. Koklaştılar. Anneleri onları emzirdi. Ahmet abinin hobisi varmış. Böyle tam bize göre. Sazı da var, sözü de var. Ahmet abi, bize ne çalacaksın?
Hakkın helal eyle ana, gurbet el göründü bana. Bayramdan bayrama gına, yaktıkça hatırlan beni. Hakkın helal eyle anam, gurbet el göründü bana. Bayramdan bayrama kına, yaktıkça hatırlan beni. Bayramdan bayrama kına, yaktıkça hatırlan beni.
Malatya'nın eline serin dediler, serin dediler. Kerneyin gölüne de derin dediler, derin dediler. Gelenden geçende ben yarı sordum, ben yarı sordum. Güneş aşımında da gelir dediler, gelene kurban. İkindiye de doğru da gelir dediler, gelene kurban.
Evet abla, sen kimlere selam göndereceksin bu yaylada?
Tamam. Kardeşime, kaynıma, bacılarıma çok çok selam gönderiyorum.
Neredeler?
İstanbul'dalar.
Evet, hepsine.
Hepsine çok çok selam söyle.
Buradan e, İstanbul'da e, bulunan teyzelerimin ellerinden öpüyorum. Onlara çok çok selamlarımı gönderiyorum. Ve İzmir'de başta Hüseyin dayım bulunmak üzere dayılarımın hepsinin ellerinden öpüyorum. Onlara çok çok selamlarımı gönderiyorum. E, Fatih abime, yengeme çok çok selamlarımı yolluyorum. Ellerinden öpüyorum. Ve amcam Hamit Orhan'a çok çok selamlarımı yolluyorum. Yengemin ve onun ellerinden öpüyorum. Ve bizi tanıyanlara herkese selam olsun. Teşekkür ederim.